Nasılsın kanka? Gençler selamünaleyküm, konnichiwa. Diyete başladım, şınava da başladım. Her gün en az 20-30 şınav çekiyorum. Bugün de başlıyoruz. <laughs> Hah, yeterli. Artık aşağı inerken de merdiven kullanıyorum. O değil de bugün de plan yaptık bir ay önceden. Bugün yağmur yağdı. Dün güneşli, yarın güneşli, 2 gün önce güneşli. Bugün yağmurlu arkadaşlar. Hava da şöyle baksan çok güzel yani. Sadece yağmur var. Allah. Selamünaleyküm konnichiwa. Şimdi güneş şöyle önüme aldım. Gençler şimdi bugün acayip bir yere gidiyoruz ve bu acayip bir yer. Yani gitmek için arkadaşlarımla buluşacağım ve geç kalıyorum. Ama var ya 2 saattir kolyemi arıyor. Boynumdaymış. Sonra 2 saat gözlüğümü aradım, o da gözümdeymiş. Gençler hazır şöyle uzun bir merdiven önümüzde. Bu merdiveni çıkarken size bugünkü planımızı anlatalım. Şimdi başlıkta da büyük ihtimalle yazıyordur ama bugün bildiğiniz üzere domuz diye bir hayvan var. Domuzdur, rınzıdır, bunu siz karar verin. Benim en azından gördüğüm kadarıyla ne Türkiye'de pek yenen bir şey ne de Türkiye'de görebileceğiniz bir şey. Japonya'da durum birazcık farklı. Domuzdur, rınzıdır, bunları yemeyi bırakın. Zaten her tarafta yiyebiliyorsunuz. Bir de bunun kafesini yapmış bulunmaktalar. Şimdi kedidir, köpektir, bunlar zaten yapıyor herkes, anladınız mı? Yani bu çok klasik. Zaten Kore'ye gitsen orada da var. Nereye gidersen git. Kedi kafe, köpek kafe. Bunlar çok yaygınlaştı. Amma sesliler ha. <laughs> Hiç ben domuza dokunmuşluğum yok hayatımda. Şimdi kafede el ele kol kola hepsiyle birlikte oynaşacağız büyük ihtimalle. Valla ilk defa gideceğim. <laughs> Umarım beğenirsiniz de şimdi arkadaşlarla buluşmam gerekiyor. Ben geç kaldım diyorum, bu Japonlar benden geç geliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu ufacık çocuğun şekilliğine bak ya. Ne oluyor bu yeni nesil arkadaşlar, ne oluyor? Başlarım yapacakları işe ya. İki kişiyle buluşacaktık bugün. Biri de Türk. Türk zaten geç gelecekti. Ona sıkıntı yok da. Japon'un biri uyuyakalmış galiba. Hiçbir mesajları görmüyor, cevap vermiyor. Diğeri de 1,5 saat gecikmeli geliyor ve hala gelmeden 15 dakika önce sana Gelmeden 15 dakika önce sana yazarım falan diyor. Zaten 1,5 saat geç kalmışsın diye 15 dakika kala yazacağım. Ve hala yazmadı. Yani 15 dakikadan fazla var gelmesine.
Bravo!
Hiç umurumda değil onlar. Gidiyoruz. Şimdi bulunduğum yerin ismi Harajuku. Burası genel olarak liselilerin ya da 20'li yaşların takıldığı ettiği fashion yeri. Böyle birazcık Kore'deki Hongdae Street'e benziyor. Bu Japonlardaki kawaii sıfatının tanımlandığı yer gibi bir şey. En böyle göreceğiniz şeylerden biri böyle kızların bavul gezdirmesi. Yemin billahi sebebini anlamış değilim ama <laughs> şuradakilerde bavul var. Gördünüz mü? Hepsinde bavul var. İki tane. Bakın burası da Takeshita Street deniyor. Burası Taksim'in İstiklali gibi düşünün. Dümdüz böyle giden insan dolu bir yol. Bak direkt zaten yolun başında göreceğiniz şey Cat Cafe Mocha. Baksana herkeste bavul var ya. Herkeste bavul var. Yeminle sebebini hiç anlamış değilim. Bu arada şu kalabalık şu an arkamda zaten oluştu. Şöyle gördüğünüz üzere durmadan insan gidiyor. Bugün hafta içi okul günü yani yağmurlu, bir de soğuk olmasına rağmen bu kadar kalabalık var. Ve işin <laughs> garip yanı liseliler falan da geziyor yani, millet okulunu asıp buraya geliyor herhalde anladığım kadarıyla. Bakın böyle tam instalı krepler, böyle tarz şapkalar, ayakkabılar, tavşanlı çantalar olsun. Şu güzelmiş ama. Bakın burada böyle liseli kızların seveceği, hani K-pop vardır ya, bu J-pop. J-pop idollarının olduğu. Onların böyle resimlerini alıp edebildiğiniz bir mağaza falan var. Şimdi buranın bir tane daha özelliği var. Daha böyle modern sokak yemeklerini yiyebileceğiniz yer. Japonya'da sokak yemekleri genelde festivaller olsun, yılbaşında tapınaklarda olsun, böyle yerlerde yenen şeyler. Ama mesela hemen göstereyim bir tanesini. Bu iki kızın elindeki rainbow pamuk şeker gibi şeyler. Ya da şu adamın elinde şu an yediği şey pamuk şeker. Şimdi arkadaşlarım gelmeden ben biraz sokak yemeklerini denemek istiyorum. Çünkü onlara gelirse birazcık ısmarlatmayı seviyor. Ben ısmarlamak istemiyorum abi bunlara. <laughs> O yüzden hazır onlar yokken kendimi alacağım, edeceğim, yiyeceğim falan filan. Onlarla domuz kafeye gideriz, yeterli. Gereğinden fazla 2 ton para ödüyoruz ya. Bakın böyle sandviçin içi acayip bir şekilde renkli peynir dolu. <laughs> Hani baksanıza tek kelimeyle renkli ya. Powerpuff'tır. Şu bile baksana nasıl bir şey. Bu arada gençler ufak bir dipnot. <laughs> Tövbe yarabbim, şunun atın ne işi var? Birçok insan bak son zamanlarda bana diyor ki niye lirayla hesap yapıyorsun? Asgari ücretle karşılaştırsana. Daha bilgilendirici olur. Tamam da kardeşim sen burada gelip Japonya'da çalışıp Japonya'da maaş mı kazanıyorsun? Öyle bir durum var yani. Sen geleceksen lirayla geleceksin. Dolar kazanıyorsundur bilemem ama ben buraya lirayla geldim. Lirayla hesap yapma demeyin yani. Neyse gençler ben bayağı acıktım böyle konuşunca. Bir iki şey yemeye başlıyoruz inşallah. Oy anam oy, ne yesem ne yesem. Bakın dünyanın en uzun soft cream'i falan var. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Gençler hadi bismillah. Önce şu peynirli sandviçimizden bir adet yiyelim diyorum. Bak sandviçin dışında böyle gökkuşağı şeklinde buz falan var. Böyle acayip uzun 55 santimlik bir potato var. Onun dışında da bu mesela bayağı sevilen bir şey. İçinde sosis olmayan sadece peynirli cheese dog deniyor buna. Bu da tanesi 700 yenmiş ya. Oha. Bayağı bura böyle televizyonlarda falan çıkmış anladığım kadarıyla. Meşhur bir yermiş yani. Bak patatesi şöyle olması için şuraya da adamlar çeviriyor, meviriyor, bir şeyler yapıyor. Sonra 52 santim, 55 santimlik şey çıkıyor. Oha ya. Baksanıza nasıl oluyor, gördünüz mü? <laughs> Patates tırın tırın gidiyor. Bak patatesi alıyor.
Oo. Çok süper değil mi? Şimdi mesela Türkiye'de niye yapmıyorlar? Yapsalar satılmaz mı abi? Satılır ya. Oh nasıl da kızarıyor ama. Abi oh. Şimdi gençler ilk yemeğimi aldım. Cheese dog. İçinde sadece peynir var. Hiçbir şekilde sosistir, şudur budur, et tarzı bir şey yok. Şurada da sınırsız istediğin kadar sos koyabiliyorsun. Hardalı gömelim. Ketçabı gömelim. Şu da diğer rainbow cheese tostumuz. Gençler şimdi telif yemek istemiyorum. O yüzden şöyle ikisinden biri ısırık alıp göstereceğim size. Sıcak sıcakken. Bismillah. Şimdi bir diğerine geçiyorum. Hazır mısınız? Rainbow cheese tostumuz. Bismillah. Oh my god. İçi bildiğiniz böyle renkli renkli peynirli. Neyse çıkalım gari ya. Burada telif yiyeceğiz yoksa. Tek kelimeyle mükemmel. Oğlum bu peynir uzadıkça uzuyor ya. Vallahi koparamıyorum ama. Çok şükür bin şükür vallahi. Bu da az önceki rainbow cheese tostumuz. İçi şöyle mor, mavi, yeşil, sarı, pembe olmak üzere 5 renkten oluşuyor. Ama bir sucuklu tost etmez. Bir Instagram'a story atayım bari. <laughs> Bu arada mekanı merak ederseniz böyle long, longer, longest diye gidiyor. Japonya'nın en uzun patatesini satan yer. Şimdi gençler ikidir tuzlu şeyler yiyorum değil mi? Ve ben tatlı şey tabii bunun üstüne yemek lazım diye düşünüyorum. Diyeti boş verelim azıcık. O kadar şınav çektik, bu kadar hakkımız olsun. Şimdi burada güzel krepler var abi. Hakikaten güzel krepler var. Şimdi göstereyim. Şunu görüyor musunuz? Şunu görüyor musunuz? Şunu görüyor musunuz? İnsanların rüyasında bile göremeyeceği krep çeşitleri var. Ve işin güzel yani bunların hepsi abi az önce yediğimiz yemeklerden ucuz. Oh be. <laughs> Aman tanrım ya, şunun güzelliğine bak, üstüne bir de dondurma koymuşlar. Abi şuna bak ya, oha. Şurada da sosisli krep var. Tövbe yarabbim ya. Neyse ben abicim şöyle <laughs> alasından bir tane alacağım şundan. Ve gençler elimdekini görüyor musunuz? <laughs> Ay acayip mutlu oldum şu anda. Oh aldım. Bismillahirrahmanirrahim.
Clock is ticking, time for the weekend, work is coming to an end.
Çok güzel lan bu. Direkt bundan gömün 2-3 tane. Mis gibi.
I got my eyes wide open, savoring the moment, trying to breathe it all in. If I could slow down the clock, I would. When I'm with you, I just feel so good. I'd hit replay every single night. So for now, let's just take our time. Now that I got you
Okey, şimdi 2 saat 10 dakika gecikmeli de olsa Japon arkadaşım gelecekmiş bir 2 dakika. Onunla birlikte domuz kafeye doğru adım adım gidiyoruz. Vallahi çok şükür doydum. Ona da bir şey ısmarlamadım ya. İçim o kadar rahat ki şu anda. İyi ki de geç kalmış. Ama bir daha buluşurum ben bunlarla. 2 saat bekletmek nedir ya insanı? Yuh. Bak mesela Harajuku'da gezen tiplerden bazıları böyle. Hani anime karakteri gibi giyinip geziyorlar. Böyle şeyler de burada genelde görebileceğiniz şeyler. Şimdi 30 dakika bekleme süresi verdi. 30 dakika sonra gideceğiz, tamam mı? Rezerv yapmadığımız için. Şimdi bu sırada size göstermek istediğim bir yer var burada. Daiso'nun reklamını yapmıştım ama burası Harajuku'daki Daiso, Japonya'daki en büyük Daiso'lardan biri. Ve gerçekten mesela diyelim ki Japonya'ya geldiniz ya, hediyelik eşya mı almak istiyorsunuz? Abi buraya gelin. Başka bir yere gitmeyin. Bak ben size diyorum, eğer paranız varsa ayrı mesele. Fiyatlara bakmıyorsanız ayrı mesele. Ama azıcık da olsa fiyata dikkat ediyorsanız burada neredeyse %90 her şey 100 yen abi. 1 dolar yani, 1 milyoncu buranın. Şöyle tatlı tatlı oyuncaklar. Japonya'nın bu meşhur yelpazelerinden tutun. Japon tatlı tatlı çoraplarından tutun. Şöyle yeşil çaylı ürünlerinden tutun. Şöyle Japon peluş bebeklerinden tutun. Ama bu 12 dolar. Öyle bir şey var. Ninja bebeklerinden tutun. Her şey var ya. Bakın arkamda gördüğünüz kışlık kıyafetler. Şapka, eldiven falan filan. Üst kata giderseniz de böyle çeşit çeşit bakım ürünlerine kadar ve bakımdan kastım her türlü bakım ürünü var. Yüz maskesi, ayak maskesi, el maskesi, farklı farklı tokalar, çeşit çeşit ojeler. Bunların ismine dair hiçbir şey bilmiyorum ama bu milletin makyajda kullandığı şeyler herhalde. Yani cidden diyorum her şey var yani. Her şey. Bak kulak çöpü bile var. Hatta ben bir tane alayım kulak çöpünden. Abi tavşan kulağı bile var. Daha ne istiyorsunuz ya? Mekan burası. Geçen video çektiğim yer şurasıydı. Köpek kafesi. Şimdi alttaki domuz kafeye gidiyoruz. Oha ya, süper. Ayakkabıyı çıkarıyoruz. Şuraya şöyle eşyalarımızı koyuyoruz. Gençler mekan böyle. Şimdi size hafif şöyle etrafı gezeyim, göstereyim. Görüyor musunuz? <laughs> Görüyor musunuz? Merhaba. Oha domuz lan. İlk defa domuz görüyorum. Oha abi baksanıza ya, çok tatlı. İşiyor. Oh nasıl da işiyor. İyi işiyor lan. Bayağı işiyor. Kuyruğa bak ya, nasıl kuyruğu sallıyorlar ya. <laughs> Şu bak 8 aylık domuzmuş en büyüğü. Şu en küçüğü de 3 aylık domuz. Ah ah ısırma lan. Oha eşek ısırdı. <laughs> Aa şuna bak. Ha geldi gel. Yala koçum yala terli terli. Dog kawaii. Tatlı ya.
I'm coming home to you.
Oh.
I'm coming home to you. And I know that it's time
Öyle oğlum. Gençler bu domuz koltuk altıma girdi. <laughs> Ne yaptığına dair hiçbir fikrim yok. Oy oğlum. Oh kaşı kaşı kaşı.
あ、どうしたの？
İşte.
どこどこどこ？
Arigatou gozaimasu. Ve gençler domuz kafe bu kadardı. Bu arada şuraya Lady Gaga gelip kıyafet almışlığı varmış. Öyle bir bilgi aldım az önce. Neyse. Bir kafe do desu ka?
あのね、性格が悪い豚がいてね、面白かったよ。
Yani her domuzun kendi kendine şey vardı. Biri asabiydi, diğeri usluydu, diğeri tatlıydı, biri çılgındı, biri kıskançtı. Hatta biri diğerini dürtüp dürtüp duruyordu. Çocuklar ne istiyorsun dedim ya. Neyse gelirseniz kesinlikle abi <laughs> tavsiye ederim yani. Baksanıza havuç, patlıcan, bir de yeşil bezelye şeklinde kalemlik var. Ben hep kalemimi kaybettiğim için şundan bir adet alacağım. Okey gençler, şu an yanımda Tuana var. Türkiye'den arkadaşım.
Merhaba.
<laughs> Nasılsın kanka?
Konnichiwa.
Nereye götürüyorsun bizi?
Şu an dünyanın en büyük Samsung mağazasındayız. Buranın 4. katında böyle oyun falan o tatlı şeyler var, oraya gideceğiz.
Wow. Ne oluyor lan burada? Gördünüz mü? Kesinlikle sponsorluk yoktur. Reklam değil bu. Oha bakın şarj etme şeyleri var. Ediyor mu? Etmiyor. Benimki çok mu eski acaba ya? Gençler oha. Oha. <laughs> Bu subliminal olarak var ya, Galaxy acayip bir şekilde söylüyor yalnız. Alttan alttan mesaj veriyor. Gençler bakın burada VR yapabiliyoruz farklı farklı.
さあ、ボーナスレイです。VR 外していただいて、忘れ物ないようお気をつけください。VR は右手で大丈夫。
Allah. Bu arada bakın hepsini tek tek siliyorlar, gördünüz mü?
Kafama göre koyuyorum.
Şimdi gençler farklı farklı oyunlar var. Her birini göstermeyin. Böyle gerçekten çeşit çeşit oyunlar koymuşlar. 6 çeşit. En son en güzeliyle bitirmeyi düşünüyorum. Orada buranın değişik zıp zıp oyunu.
Düşüncelerini alalım.
Öldü. Bir sonraki videoda görüşürüz. Baksanıza abla zıpladıktan sonra temizliyor ya. Arigatou gozaimashita. Arigatou gozaimashita. Oh. Yoruldum lan. Vallahi terledim. Abi kolay gelsin. Beni hatırlıyor musun?
Abi ben seni tanıyorum. Beni çekme abi.
Doğru söyle. Hatırlıyor musun? Hatırla.
Japon Hamza.
<laughs>
Gördün mü ama rezil oldum.
Nasılsın abi?
Iyiyim, sen nasılsın?
Şükür. <laughs> Hakkını helal et yani. Öyle koydum. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi Japonca sipariş ver.
Tori.
You just have to say that you're fine when you're not really fine.
<laughs> Thank you.
一番かっこいい人を僕に言って。1、2、3。Evet.
この人。
Valla. Kore?
Doğru seçiyor.
<laughs> Ve gençler şöyle arkamda sakin Japonya'nın nehriyle bu videoya artık bitirmek istiyorum. Bu arada arkadaşım daha yeni aradı beni ve yeni uyanmış. Yuh! Üstümdekini bir yıkamaya atacağım zaten. Bir güzel 2-3 kere bol çamaşır suyuyla sudan geçireceğim. <sighs> Gençler umarım beğenmişsinizdir. Ben eğlendim. Siz de eğlendiyseniz ne mutlu bana. Birkaç modern sokak yemekleri. Zaten geneli Kore'den çalıntı bunların. Domuz kafe falan fişman. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayonara. Yuhuu.